Aa geliyor. Allah Allah. Evet. Evet. Aa, burada sıkıştım. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Ah! Ah! Sigma için her zaman bir çıkış yolu vardır. Evet arkadaşlar, Dark Riddle'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde anahtarlar bulmuştum ama bir türlü kapıları bulamamıştım. Bugün anahtarla kapıları açmaya çalışacağım. Gizli odalara gireceğim. Bu arada arkadaşlar, bu tarzda kaçış oyunları için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız hemen oyunumuza girip başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Bugün şu anahtarı deneyeceğim. Büyük bir ihtimal evin içinde bu kapı. Şöyle bir gidelim. Komşumuza bir selam verelim. Komşu, ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan komşuma selam verecektim ya. Selam vermek de bu suç oldu. Allah'ım yarabbim, polis yakaladı arkadaşlar. Selamünaleyküm komşu. Şu kapıyı bir açalım arkadaşlar. Gel bakalım peşimden. Gel yakala beni. Bakayım çok tabancam çalışıyor mu arkadaşlar? Al bakalım. Aa pil yok. Pil yok, kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Atla hemen. Evet, bugün kapıyı açacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Tamam, çok güzel. Aç burayı da. Burayı da aç. Bu anahtarın kapısı büyük bir ihtimal üst katta. Evet şurası. Evet açtım, harika. Gir abi içeri, kapıyı kapat. Aa bir anahtar daha buldum. Harika. Dur lan, nasıl alacağım bunu? Evet aldım. Aa, burası kilitli. Şu anahtar oluyor mu bakacağım. Allah'ım yakalandım ya. Evet arkadaşlar, bir tane daha anahtar buldum. Acaba bu anahtar nerenin ya? Şuradan günlük hediyemizi de almak istiyorum. Çarkı çevirmek istiyorum. Nasıl çevireceğim? Heh. Ya bir tane pile ihtiyacım var. İnşallah pil verirsin. Ya burada da pil yok. Ya ne verdi lan böyle? Oo bir şey verdi arkadaşlar. Bu ne lan? Ejder silahı mı arkadaşlar bu? Arkadaşlar bir tane bir şey verdi ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu nasıl bir şey lan? Oha. Hemen şöyle bir test edelim. Komşu. Komşu. Komşu al bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, hemen şu anahtarı denemek istiyorum. Bu anahtarı nereye açıyor acaba? Şöyle bir gidelim. Ay ne oluyor lan, bir şey oldu. Ayağım mı kırıldı, ne oldu? Burayı açıyor mu? Burası açılmıyor. Burası da açılmıyor. Ay yakalandım. <laughs> Allah'ım ya, gülme bana ya. Püh, Allah belanı. Arkadaşlar bu arada Schoolboy Runaway videoları da gelecek. Mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya şurayı merak ediyorum ya. Acaba burayı mı açıyor ya? Ah. Burayı açmıyor arkadaşlar. Komşunun kapısını açar diyor. Bu gümüş kilidi açar, tamam. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle bir bakalım yukarıya. Nerede lan buranın kapısı? Hemen şöyle çıkmak istiyorum. İşime yarayan bir şey var mı burada? Aa pil var. Arkadaşlar pile ihtiyacım var. Acaba şu silah ateşliyor mu? Oo atıyor atıyor, tamam güzel. Hemen şuradan atlayalım. Ahu! Hemen şu kapıyı açacağım. Aa polis geliyor. Polis abi git abi. Nerede lan benim komşum? Arkadaşlar şu anahtarı denemem lazım bir yerlere. Burası açılıyor muydu? Açılmıyor. Başka bir yer vardı. Ha şurada bir yer var. Oraya gideceğim. Umarım burası açılır. Hadi abi inşallah olursun. Nasıl bir anahtar lazım buraya ya? Yok burası da değil. Ya nereye gireceğim o zaman? Anahtarla geziyorum arkadaşlar bahçede. Aha geliyor komşu. Komşu geliyor. Ay komşu geliyor. Vur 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 vur. Ay vur vur vur. Ay yapışkan lazımmış. Yapışkanım yok. Yapışkanım yok arkadaşlar. Anahtarla kaldım yine ya. Hemen şöyle gidelim. Oh, oh, oh. Tamam tamam. Hemen şöyle devam edelim. Buradan içeri gireceğim.
Ah, tamam, girdim içeri. Ya bu kapı nereye açıyor arkadaşlar? Evet. Buraya mı? Hayır. <laughs> Yine yakalandım. Allah'ım yarabbim ya. Aa, bir dakika. Arkadaşlar, sol taraftaki haritadan görebiliyorum komşunun gelip gelmediğini. Bu güzel bir şey. Şöyle kapıyı açalım. Ya bu anahtar nereninmiş ya? Şuradan bir tane pil almam lazım. Selamünaleyküm peder. Yine ben geldim. Bayana gider nasılsınız? Şöyle atlayalım. Burayı açıyor mu? Ya burayı da açmıyor. Anahtarın yerini arıyorum arkadaşlar. Burada var mı öyle bir yer? Burada da yok. Acaba buraya mı? Şöyle şifre. Aa, olmuyor. Arkadaşlar şifreyi bulmam lazım. Şu gümüş kapıdan gireceğim. Nerede lan bu gümüş kapı? Tamam. Burada bir yerde şifre mi var acaba? Kapat abi kapıyı. Ay geliyor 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 geliyor. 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 Ya bu kapı niye açılmıyor? Şurada bir şey mi var? Yok. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu kapıyı nasıl açacağım? Allah'ım yarabbim ya, yine yakalandım ya. Ya bu anahtarlar hiçbir yere olmuyor ki ya. Bu sefer üst kata çıkacağım. En üst kata. Gel komşu. Gel. Yakala beni. Yakala beni. Hadi gel. Bu sefer başka bir yere deneyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle koşalım. Tamam, onu atlattım. Hemen şöyle gidiyorum. Aç kapıyı. En üst kata çıkacağım. Evet. Devam edelim. Koş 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 koş. Koş. Acaba şurayı mı açıyor? Burası neresiydi? Ha, burayı denemiştim. Şöyle gidelim. Abi şifre mifre de yok burada. Aa, pil buldum. Pil buldum. Almam lazım. Tamam, çok güzel. Burada bir şey var mı? Yok. Bu şifrenin yerini de bulamadım arkadaşlar. Geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. <laughs> Yakalandım ya. Arkadaşlar altın kapıyı açmam lazımmış. Ya bu altın kapı nerede? Komşu gel bakayım. Altın kapıyı açmam lazım. Gel. Kovala beni. Yakalayamayacaksın beni. Aa, orada pil var. Harika. Selamünaleyküm. Hemen şöyle gidelim. Atla atla. Arkadaşlar altın kapıyı bulamıyorum ya. Neredeymiş bu altın kapı? Bu hangi kapı şimdi? Bir dakika. Buradaki kapıya bakacağım. Nerede lan o kapı? E tamam, altın kapı bu değil mi abi? Evet, altın kapı bu olması lazım. Altın kart lazım lan. Kart yok. Anahtar versem olmaz mı? Hemen şöyle gidelim. Au! Hoş! Hoş! Hemen şuradan çıkacağım. Evet. Anahtarı alayım. Ya bu da olmuyor. Allah'ım. Hiçbiri açmıyor bu kapıyı. Şunu alsam mı acaba? Depo dolu diyor. Atladım aşağıya. Şu komşu gelmeden bir eve girmem lazım. Abi altın anahtar neredeymiş ya? Şöyle gidelim. Şu çekmecelere bakacağım. Yok abi bir şey. La dur dur, yine geldi bu ya. Yine yakaladı beni, Allah'ım çıldıracağım ya. Ya beni bir rahat bırak. Arkadaşlar şurada satıcı gördüm. Bakayım satıcıdan bir şey alabilecek miyim? Acaba bu anahtarlar burayı mı açıyor ya? Bir bakalım. Aha. Aa, nereye girdim ben böyle? Pis, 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 pis. Sen ne kadar sevimli bir şeysin böyle. Bu ne lan? Abi çok acayip bir yere geldim ben. Depo dolu diyor ya. Bu depoyu nasıl boşaltacağım? Şöyle bir bakalım etrafa. Kapat abi kapıyı. Üst kata çıkacağım.
Belki bir ipucu buluruz arkadaşlar. Aa, burada da kedi var. Arkadaşlar çekmecelere bakacağım. Belki bir şey bulurum. Burada bir şey yok. Abi hiçbir şey yok ki burada. Piş, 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 piş. Ay anahtarı attım. Arkadaşlar satıcıdan bir şey almam lazım. Aa, şurada bir şey gördüm sanki. Bakayım. Ha tamam, bir şey yokmuş. Burada da bir şey var. Abi bu kapılar niye açılmıyor anlamadım ki. Açılmıyor. Of ya. Hemen şöyle gidelim. Satıcı nerede abi? Şunu atacağım arkadaşlar. Buna ihtiyacım yok. Selamünaleyküm. Şu şok tabancası güzeldi. Ondan tekrar alacağım. Çünkü pilim var arkadaşlar. Evet çok güzel.
Hello.
Lan ne oluyor?
Hello.
How? Hi Hitler. Ho. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar gidiyorum. Selamünaleyküm peder. Birazdan kötü komşumu şoklayacağım. Sence büyük günah mı? Günah çıkarmak istiyorum. Kürekle mi çıkartıyorsun? Benim günahımı çıkar peder. Neyse devam edelim arkadaşlar. Aa, burada bir şey var. Aa, kürekle kaz diyor. Lan nasıl bir yer burası? Allah'ım yarabbim, nereye düştüm ben böyle? Evet, polisin gitmesini bekleyeceğim. Şurada bir şeyler yazıyor. Acaba kod burada mı? Şöyle bir bakalım. Kim yazdı lan bunu? Arap yazısı gibi hiçbir şey okunmuyor. Arkadaşlar eve girmeye çalışacağım. Tamam açıldı. Lan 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 geliyor geliyor. Al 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 al. Oo işte bu. İşte bu. Abi şu altın kapı neredeymiş ya? Vallahi sinir oldum ya. Şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Altın kapı neredesin? Allah'ım geliyor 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 geliyor. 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 Ay sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Geliyor. <laughs> Aa, burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Aç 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 aç. Atlamam lazım. Atlamam lazım. Nereden atlayacağım? Nereden atlayacağım? Ay, ay piste sürüyorum. Ay. <laughs> Arkadaşlar mecbur ipucu almak zorunda kaldım. Ok işaretini takip edecekmişim. Umarım elimdeki altın anahtardır. Şöyle bir açalım. Komşu. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Koş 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 koş. Şuradan geçebiliyor muyum? Harika. Buradan geçebiliyor muyum? Sıkıştım burada. Sıkıştım. Ay. Tamam sıkıntı yok. Aa, gel gel gel. Gel gel. Yakala beni. Yakala beni. Yakala beni hadi. <laughs> Arkadaşlar ok işaretini takip edeceğim. Umarım yapabilirim. Hoppa. Evet gidiyorum. Ay polis var ya. Kapıyı açarsam yakalar beni. Hemen hızlıca koşmam lazım. Tamam harika. Ne tarafa gideceğim? Böyle mi gideceğim? Yok buradan değil. Tamam. Buradan. Abi üst kata mı çıkacağım? Burası mı? Lan burası değil. Burası değil. <laughs> O işaret de yanılttı beni. Tamam bu sefer yapıyorum. Evet gidiyorum bu sefer. Selamünaleyküm komşum. Artık şu koşmayı bıraksan mı? Beni kovalamayı bırak artık. Peder. Peder günah çıkartmak istiyorum. Günahım çok. Hemen şöyle gidiyorum arkadaşlar. Çatıya kadar çıkacağım. Bakalım neler olacak. Umarım bu görevi geçebilirim. Abi bulamıyorum ki, ok işareti gösteriyor. Hemen şöyle gidelim. Bu sefer üst kata çıkacağım.
Evet, böyle gidiyorum. Burası mı? Aa, kilitli diyor ama. Kilitli diyor, nasıl açacağım orayı? Evet, şöyle devam edelim. Yok, bu sefer buradan gitmeyeceğim. Bu sefer buradan gideceğim. Tamam. Abi nasıl geçeceğim buraya? Lan ışınlanacağım mı? Allah'ım yarabbim. Ah, ah. Kıracağım mı camı mı kıracağım, ne yapacağım? Allah'ım yarabbim. Ah, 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 al, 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 depo dolu diyor. Al, al, al. Ya başka bir anahtara mı ihtiyacım var acaba, anlamadım ki. Ya bunu kuracağım buraya. Tamam mı? Buraya kuruyorum abi bunu. Evet. Aç abi kapıyı. Evet. Lan. Lan kendimi şokladım. <laughs> Gel gel. Evet. Evet. Yakala beni. Yakalayabilirsen yakala. Uhu, peder yardım et. Gelsin hadi. Yakalayamazsın. Çok hızlı koşuyorum ben. <laughs> Arkadaşlar acaba şuradan bir tane elma mı almam lazım ya? Camımı mı kırmam lazım? Tamam, şöyle bir gidelim. Oranın camını kırsam ne olur? Evet. Neresi orası? Abi giremiyorum ki oraya ya. Şöyle bir kıralım orayı. Evet, orayı kırdım. Bir elma daha alırsam. Tamam, aldım. Aa, dondum dondum. Aa, elma yiyorum. Vurma lan. <laughs> Arkadaşlar ne kadar zor bir görevmiş bu. Altın kilidi olan bir odaya çatıdan ulaşabilirsin diyor. Nereden ulaşacağım lan? Uçacak mıyım? Bu ne işe yarıyor ya? Bu niye çalışmıyor? Gel. Gel buradayım. Bu sefer bu taraftan gideceğim. Bakalım beni yakalayabilecek mi? Gel bakalım. Gel. Koş. Koş. Arkadaşlar çıkmaz sokağa girdim. Kim lan o öksüren? Allah'ım. Aa, tamam tamam tamam. Tamam, yapacağım. Yapacağım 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 yapacağım. Arkadaşlar ipucu gösteriyor ama bir türlü beceremedim ya. Allah'ım. Koş. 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 Aç kapıyı. Aç. Hemen şu anahtarı almam lazım. Ah. Ah. Evet. Açamıyorum. Açamıyorum. Allah'ım açamıyorum. Arkadaşlar sanırım üst kata çıkmam gerekiyor. Oradan balkona atlayıp içeri girmeye çalışacağım. Ama önce komşuyu dışarı çıkarmam lazım. Yakala beni. Kovala beni hadi. Yakala beni, yakala beni. Gel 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 gel. Komşu geliyor peşimden. Komşu geliyor. <laughs> Ay takıldım. Atla şuradan. Hop. Ah evet. Üst kata çıkmam lazım arkadaşlar. Büyük bir ihtimal terastan beri geçeceğim. Bakalım olacak mı? Evet şöyle gidelim. Geliyor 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 geliyor. Yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Ah tamam tamam. Şuraya bir bakacağım. Bir şey var mı? Burada bir şey yok. Ya burada genelde anahtar oluyordu arkadaşlar. Anahtar falan da yok. Aa geliyor. Allah Allah. Evet evet. Aa, burada sıkıştım. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Ah. Ah. Sigma için her zaman bir çıkış yolu vardır. Ah, yakalandım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yine yakaladı beni ya. Arkadaşlar o işareti takip ediyorum. Ama bir türlü yapamıyorum. Bir dakika. Acaba camı mı kırmam lazım? Evet, buraya atlayacağım büyük ihtimal. Şuradan camı kıralım. Oo tamam. Çok güzel oldu. Şimdi komşu beni kovalayacak. Allah'ım geliyor. Geliyor. Kaç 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 kaç. Ay ay köpek var. Hoş. Uzaylı köpek. Hemen şöyle gidelim. Yakalanmamam lazım. Evet. Aç abi kapıyı. Burayı da aç. Evet, yukarı koşuyorum arkadaşlar.
Tamam tamam. Buradan terasa atlayacağım. Evet. Umarım doğru tahmin ediyorumdur. Evet. Evet arkadaşlar, girdim içeri. Sonunda kilidi buldum. Evet, açtım kilidi. Abi yakalandım yine ya. Ya tam kilidi açtım, yakalandım ya. Tamam. Ama öğrendim arkadaşlar nasıl olduğunu. Hemen şöyle gidelim. Peder, peder yardım et bana. Anahtar elimde koşuyorum ya. Arkadaşlar Schoolboy Runaway'den gerçekten daha fazla zormuş bu oyun. Schoolboy Runaway'de annemden babamdan dayak yiyordum. Bir şekilde hallediyordum. Bu oyun daha da zor. Sizce hangisi daha zor arkadaşlar? Evet arkadaşlar, camdan girdim. Tamam, burayı da açacağım. Ya burayı açmama gerek var mı acaba? Şuraya bir bakmak istiyorum. La anahtarı niye attın? Eyvah, yine sıkışacağım burada. Yine yakalanacağım ya. Aa, silah var burada. Tamam, tabanca var. Şok tabancası. Gel lan. Gel lan. Aa, pilim yokmuş. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, 3 tane pil aldım. Geldiği zaman vuracağım onu. Şoklayacağım. Hemen şuradan gidelim. Şöyle atlayalım. Bu sefer bu kenardan gireceğim. Hemen şöyle gidelim. Şuradan çıkalım. Oo evet, açtım burayı. Şurada da bir kilit var. Orayı da açalım. Acaba ne çıkacak karşıma? Ay geliyor. Allah. Evet. Buradan da girdim. Burası kilitli. Buradan alabileceğim bir şey var mı? Yok. Allah'ım sıkıştım. Sıkıştım, yakalanacağım. Ay şok tabancası çalışmıyor ya. Allah'ım bir kere mi atıyor bu ya? Evet arkadaşlar, gidiyorum. Aç abi kapıyı. Bir sonraki göreve geçtim büyük ihtimal. Umarım Mary'i kurtarabilirim. Burayı şokladığım zaman arkadaşlar kapı açılacak. Büyük bir ihtimal burada da bir şeyler var. Bakalım ne var? Oh. Geliyor geliyor, adam geliyor. Kötü komşum geliyor. Tamam, burada bir şey yok. Aa, telefon buldum. Aa, telefonda kod var arkadaşlar. Aa, yine yakalandım ya. <laughs> 4921, tamam. Büyük bir ihtimal arkadaşlar. Arkadaşımı hapsettiği yerin şifresi bu. 4921. Lan niye attım ben bunu ya? Evet. Tamam, şifreyi ezberledim. İleri zeka IQ'mla hafızama yazdım şu an. Evet, hemen şu kapıyı açalım. Kötü komşu nereye gitti acaba? Nerede lan bu? Evet arkadaşlar, hemen şifreyi gireceğim. Ama kötü komşudan da korkuyorum. Her an bir yerden çıkabilir diyecektim, çıktı. Çıktı, geliyor peşimden. Gel gel gel. Hı? Al bakalım. Al bakalım, sen bunu hak ettin. Al sana bembe. Hemen gidelim arkadaşlar. Arkadaşımı kurtarmam lazım. Evet, kasada kalmıştı arkadaşım. Depoya girmişti. Kötü komşum onu oraya atmıştı. Hemen kodu girelim. 4921. Evet, kapı açılıyor mu? Oley be. Bu görevi de başardım arkadaşlar. Geliyor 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 geliyor. Ah, evet arkadaşlar. Oo, nereye düştüm ben böyle? Arkadaşlar bakar mısınız? Aa, Mary. Aa, arkadaşımı rahat bırak. Arkadaşım ışınlandı. Nereye gitti? Aa, bu buton neymiş? Acaba bu kırmızı buton ne işe yarıyor? Evet arkadaşlar, sonunda bölümleri geçtim. Yeni bir yere düştüm. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu arada Schoolboy Runaway videoları da gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.